Vallahi rüyamda gördüm. Bir ısırık alayım mı?
Dondurmadan mı?
He, ucundan bir ısırık.
Kalk al abi, olur mu öyle?
Oğlum koskoca adamı yalvartma işte. Git al gel bir tane.
Yalnız rica ederim. Garson muyum ben? Ben niye gidip getiriyorum? Ben mesaisini bekleyen bir resepsiyonistim. Benim iş tanımım bellidir.
Ne? Ne diyorsun Ahmet? Ahmet anlaşılmıyor. Ne diyorsun ya?
La bir susun diyorum ya. Niye susmuyorsunuz oğlum? Burada uykumu kaçırmadan sizi susturmaya çalışıyorum. Halden anlayın acıcık ya. Kaçtı uykum işte ya.
Pardon.
Dondurma mı lan o? Rüyamda gördüm ben.
Sen de mi rüyanda gördün?
Şş, Mesut bir diş ver lan.
Vermiyor vicdansız.
Abi ciddi misiniz siz? Versem yer misiniz bunu?
Murat, dondurma vermiyor bize Mesut.
Mesut, çocuklara dondurma niye vermiyorsun lan? Rüyamda gördüm oğlum.
Sen de mi rüyanda gördün abi? Ben de rüyamda gördüm.
Sadece sen görsen görsen limonlu buz parmak görürsün oğlum. O da sayılmaz zaten. Mesut'cum bak biz paylaşmayı ilkokuldayken yerli malı haftasıyla öğrendik. Versene oğlum, ayıp lan.
Abi siz şaka mısınız ya? Haydi bana müsaade. Mesai.
Buyurun abiler.
Ana. Lan kolumu hissetmiyorum. Lan hissetmiyorum oğlum kolumu. Pardon Sadi.
Ne oldu ki? Ne oldu?
Nasıl hissetmiyorsun lan?
Uyuşmuş ya lan.
Uyuşur tabii oğlum. Elinin kolunun üstüne yatarsan tabii ki uyuşur. Gençler ben sizi dondurmayla baş başa bırakıyorum. Ben sabaha kadar aşkın yengenizle Gümüşlük'te yedim. Çalıların arasında dondurmayı aradık sabaha kadar beraber. Ben odama gideyim. Anam!
Ne oldu lan?
Anam ayağım uyuşmuş ya lan.
Ya işte ayağının üstüne yatarsan öyle olur Murat.
Sadi şu içeriden bir tane bıçak getir de şu kirli kanı bir alın lan vücuttan. Anam, avradım.
Sen ne yapıyorsun lan? Yesene oğlum.
Yemiyor muyum?
Yiyor mu lan?
Yiyor gibiyim.
Manyak mısın lan sen? Ne yiyorsun?
Yine kafamın üstüne yattım demek ki. Bak kafa uyuşmuş. Şu an yiyor muyum peki?
Ya yürü git.
Şu an yiyorum bence.